Merhaba arkadaşlar. Bugün Mardin'deyiz. Mardin'de Cihat Ay ile beraberiz. Geldik, eserlerini inceledik. İncelemişken de kendisini yakaladık. Birkaç tane soru sorma fırsatı bulduk. Hemen sözü uzatmadan Cihat'a dönelim. Merhaba.
Merhaba.
İlk başta teşekkür ederim. Bizi kabul ettiğin için, eserlerini gördüğümüz için, olumlu tepkin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Cihat, ilk önce genel olarak sana şunu sorayım. Ne yapıyorsun? Yani genel olarak ne icra ediyorsun?
Ben cam altına resim yapıyorum aslında.
Evet, evet.
Tuvali cam olarak kullanıyorum.
Tamam.
Cama farklı bir boyut getiriyorum.
Hı hı.
Algı yaratmak, derinlik yaratmak, bildiğin resim yapmak aslında.
Peki bu biraz zor olmuyor mu diğer normal resme göre?
Çok zor. Normal tuvale göre çok zor.
Hı hı.
Yani mesela tuvalde en son yaptığın şeyleri bunda en başta yapman gerekiyor. Önden arkaya doğru. En son arka randımanı atıyorsun, arka fonu atıyorsun yani.
Anladım.
Evet.
Peki bunları ortaya koyarken gelenekten besleniyor musun?
Tabii kesinlikle.
Evet.
Evet.
Mesela beslendiğin gelenekler.
Ben doğa aşığıyım mesela ve genelde doğayı taklit ederim.
Evet. Hı hı.
Evet.
Yani genel olarak teman doğa mı?
Evet, doğa.
Peki bunun dışında ne zamandır bu işi yapıyorsun? Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Kaç yıldır? 1,5 yıldır burayı açtım.
Hı hı.
1,5 yıldır resim yapıyorum.
Nereden esti peki yani?
Hem nereden esti? Ben çocukken zaten çok güzel resim yapardım. Çok güzel resim çizerdim.
Hı hı.
Yani doğmuşum, kağıt kalem verin demişim o derece.
<laughs> Hani Cem Yılmaz'ın diyor ya, buna ne gönderelim, buna da boş gönderelim ya da buna da dolduralım.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Evet, evet.
Sen de öyle doğarken yeteneğinin farkına vardın.
Öyle. Evet, evet. Kesinlikle. Hatta Özgür Hoca diye bir müzik öğretmeni vardı ve resimlerime bakardı falan. Hatta şey demişti. Gel benimle beraber yaşa diye Diyarbakır'da oku güzel sanatları.
Hı hı.
Ve ben o zaman şey yapmıştım. Yani çocuğum nereye gidiyorsun falan demiştim. Evet.
Hı hı.
Öyle.
Peki sonradan mı cama yansıttın yoksa ilk başta normal tuval falan mı yapıyordun?
Yok, ilk önce şey yapıyordum. Kara kalem yapıyordum.
Kara kalem.
Daha sonra ama kara kalemlerim de çok iyiydi yani üst düzey kara kalem.
Hı. Tamam. Peki sonradan cama yöneldin.
Sonradan cama yöneldim ama. Evet.
Sonradan fark ettin ki bu daha iyi. Benim yansıtan şeyler dedin. Yani.
Kesinlikle ve aslında camda çok farklı etkiler var. Camda o canlılık, o şeyi gördüğüm zaman o arka Randumu verdiğim zaman çok hoşuma gidiyor ve camda daha rahat hissediyorum kendimi, daha böyle akıcı geliyor bana ve seviyorum yani.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Peki camla tuvalın arası eksileri artıları neler? Mesela bunda cam üzerine işlerken neyde zorlanıyorsun? Ya da mesela tuvalde ne daha kolay geliyor, daha basit geliyor sana?
Tuval çok daha fazla uzun sürüyor aslında. Böyle iyi bir resim çıkarmak için belki 3 ay, 4 ay, 5 ay ya da 3 yıl gidebiliyor yani.
Hı hı.
Ama camda biraz da öyle değil. Aslında cam eskiden gelenekten gelen bir şeydi. Eski insanlarımız cama şahmeran yapardı.
Evet, Şahmeran vardı.
Şimdi ben mesela onu farklı bir şekilde yorumluyorum. Resim yapıyorum ama hala gelenek mi? Evet. Gelenek ve modern şeyi aynı anda tutmaya çalışıyorum. Resim yapıyorum aslında.
An Anladım. Peki resimlerini ya da sanatını icra ederken geçmişten yararlanıyor musun? Ya da çocukluk anıların, başka anılar olsun, dinlediğin, izlediğin bir film seni etkiliyor mu?
Kesinlikle evet.
Mesela neyden etkileniyorsun? En doğa.
Doğa diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Evet, aslında başyapıt doğa.
Doğa.
Sadece ben dediğim gibi bir önceki sorunuzda da doğayı taklit ediyorum demiştim.
Hı hı.
Gerçekten doğa.
Anladım.
Aslında her şey, işte film de doğayı taklit ediyor orada da.
Doğrudur.
Her şey doğa.
Anladım.
Evet.
Peki <laughs> onu demek istedim.
Çocukluğunuzdaki yaşantınız mesela hocam. Yani çocukluktaki o travmalar bazı.
Çocukluğumun, ya ben çok yaramazdım. Hayır, travmam yok. Ben şu anda şeyim yani, çok mutluyum. Kendi işimi yapıyorum. Kendi yaptığım resim seni özüne döndürüyor.
Hı hı.
Özüne gidiyorsun daha doğrusu. Hayatının merkezinde ne eksikse o olursun ya.
Evet.
Benim hayatımın merkezinde resim eksik. O yüzden resim başka bir boyut. Ama küçüklükten tabii ki yararlandığın bazı şeyler olabilir. Güneydoğu'da yaşıyoruz.
Evet.
Normal çocuklara göre çok farklı yaşıyoruz. Ya da işte farklı bir ülkenin çocuğuna göre çok farklı. Onlar da farklı yaşıyor gerçi ama bizim biraz daha farklıydı yani. Evet.
Anladım. Gerçekten öyle biraz daha çocukluğumuz biraz daha şey geçiyor.
Evet, evet. Farklı.
Evet. Peki bir şey ortaya koyduktan sonra yani kafandaki düşünceleri resme ya da cama aktardıktan sonra neler hissediyorsun? Mesela diyorsun yaptın ya o anki hissin ne?
Evet. Evet. Büyük heyecan duygusu.
<laughs> Ya ben bir şeyler yapabiliyorum.
<laughs> Evet, evet, evet. Yani böyle o resim işte o arka fonu attığın zaman sonra o resmin ortaya çıkış şeklini böyle çeviriyorsun, bakıyorsun ya.
Yani evet. Hı hı.
O başka bir anlam.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey mutlu yaşayın.
Bugün Cihat Ay ile beraberdik. Kendisine buradan çok teşekkür ederiz. Bize katıldığı için, sorularımıza cevapladığı için. Tekrardan başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.